Gel, Rabbe tapınalım, gel, gel, şimdi yüreğini ver ona. Gel, olduğun gibi gel şimdi. Gel, olduğun gibi gel Rabbe, gel. Bir gün herkes bilecek İsa Rab, bir gün herkes diz çökecek. Sana gelenler kutsal hazineye sahip olacaklar. Bir gün herkes bilecek İsa Rab, bir gün herkes diz çökecek. Sana gelenler kutsal hazineye sahip olacaklar. Gel, Rabbe tapınalım, gel, gel, şimdi yüreğini ver ona. Gel, olduğun gibi gel şimdi. Gel, olduğun gibi gel Rabbe, gel. Bir gün herkes bilecek İsa Rab, bir gün herkes diz çökecek. Sana gelenler kutsal hazineye sahip olacaklar. Bir gün herkes bilecek İsa Rab, bir gün herkes diz çökecek. Sana gelenler kutsal hazineye sahip olacaklar. Düştüğünde Rab, Elini uzat, dalgalar yüksek, fırtına da var. Ama umudum Rab'de sadık, sözlerine güveneceğim daima. Hiçtir bana bu dünya, benim payıma düşensin Rab İsa. Bir gün yüce sofranda, senin karşında olmak umuduyla yaşarım. Düştüğümde Rab, elini uzat, dalgalar yüksek, fırtına da var. Ama umudum Rab'de sadık, sözlerine güveneceğim daima. Hiçtir bana bu dünya, benim payıma düşensin Rab İsa. Bir gün yüce sofranda, senin karşında olmak umuduyla. Hiçtir, hiçtir bana bu dünya, benim payıma düşensin Rab İsa. Bir gün yüce sofranda, senin karşında olmak umuduyla yaşarım. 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 Yaşarım.
Rab düşmanlarım çoğaldı, bana karşı ayaklanan çoktur. Canım için çoklar ölerler, Allah'ta onun kurtuluşu yoktur. Fakat sen ya Rab, çevremde bir kalkansın, İzzetim beni yükselten sensin. Fakat sen ya Rab, çevremde bir kalkansın, İzzetim beni yükselten sensin. Her yanımda beni kuşatan, kavmin on binlerinden korkmam. Her yanımda beni kuşatan, kavmin on binlerinden korkmam. Fakat sen ya Rab, çevremde bir kalkansın, İzzetim beni yükselten sensin. Fakat sen ya Rab, çevremde bir kalkansın, İzzetim beni yükselten sensin. David sesiyle çağırdım ve kutsal dağından bana cevap verdin. Ben uyudum, uyandım, Rab bana destek oldu. Fakat sen ya Rab, çevremde bir kalkansın, İzzetim beni yükselten sensin. Fakat sen ya Rab, çevremde bir kalkansın, İzzetim beni yükselten sensin. Fakat sen ya Rab, çevremde bir kalkansın, İzzetim beni yükselten sensin. Fakat sen ya Rab, çevremde bir kalkansın, İzzetim beni yükselten sensin.
Her şeye gücü yeten Rab İsa'mız. Bugün burada senin adını yüceltmek için toplandık. Buraya gelebildiğimiz için sana çok teşekkür ederiz ve şükrediyoruz. Şu an burada olmayan kardeşleri de sen bereketle. Tanrı, bu ibadet Zamanı boyunca sen bizimle birlikte ol. Kutsal ruhun bizimle birlikte olsun diye dua etmek istiyorum. Sen bizi dünyanın kötülüklerinden koru. Biz dünyasal şeylerden uzaklaşalım ve sana da yakın olalım. Senle yakın bir ilişki kuralım ya Rabbi İsa. Sen bizleri pak kıl. Senin sözlerin bizim hayatlarımızda ışık olsun diye dua etmek istiyorum. İsa'nın yüce ismiyle dua ettim. Amin.
Rabbim sana şükrediyorum, hamd ediyorum. Sadece bizi kurtardığın, günahlarımızı üstlendiğin için değil Rab, ki onun için sonsuzlarca minnettarız sana. Ama Rab aynı zamanda bize harika örneğini bıraktığın için şükrediyoruz Rab. Neyin doğru, neyin yanlış olabildiğini görebildiğimiz için, kutsal ruhunla bize rehberlik ettiğin için, bizim elimizi bırakmadığın için. Biz bazen senden uzaklaşmak istesek dahi bizi her zaman, her daim yanına çekmeye devam ettiğin için, bizden vazgeçmediğin için Rab şükrediyoruz. Eğer Rab kurtuluşumuz kendimize ait olsaydı ondan nasıl emin olabilirdik? Kendimize nasıl güvenebiliriz? Hangi insan güvenilirdir ya Rab senin için? Ama biliyoruz ki Rab sen güvenilirsin ve sen sadık olan Rab'sın. İşte o yüzden emin olabiliyoruz ki Rab kurtulduk diyebiliyoruz. Çünkü bunun teminatı sensin Rab. Bunun için şükrediyoruz. Rab kilisemiz için şükrediyorum. Bir araya gelebildiğimiz için, seni yüceltebildiğimiz için. Rab bir araya gelemeyen, çeşitli sorunlar nedeniyle Rab sana tapınamayan, buna imkanı olmayan ama yüreğinde seni taşıyan kişiler için Rab dua etmek istiyorum. Dünyanın her yerinde Rab, senin adın yüzünden zulme uğrayan, çeşitli sıkıntılar yaşayan kardeşlerimizi hatırlıyoruz Rab. Onlara da Rab esenliğini dök diye dua etmek istiyorum. İsa'nın adıyla. Amin.
Yani şu umutun gerçek bir umut olduğunu ya da boş bir umut olduğunu umut edene bağlı değil ama umut edilene bağlıdır. Ve sana teşekkür ediyoruz ki sen güvenilirsin. Yani bu umut ta ilk bahçede, ilk Adem ve Havva'nın günah işlediği anda insanoğlunu verdin ya Rab. Öyle söyledin yılanına. Onun soyu senin başına ezecek, sen onun topuğunu saldıracaksın ve ya Rab kadının soyundan senin başına, şeytanın başına ezecek olan Mesih İsa geldi ve bu dönem bu umudu hatırlıyoruz ya Rab. Şeytanın başına ezilecek birisi gelecek.
Ve sen geldin. Şu umut boş bir umut da değil. Çünkü sen her zaman vaatlerini yerine getiren bir Rab'sin. O yüzden ismini yüceltiyoruz. Bugün tapınıyoruz. Tüm yücelik sana vermek istiyoruz. Hayatımızda onun için umut ettiğimiz başka şeyler varsa sen aynı şekilde bunlara, senin sözüne sadık kalarak bunları da yerine getireceğini iman ederek de senin önündeyiz bugün. Seni seviyoruz, güvenilir olduğunuz için. İsa'nın isminde. Amin.
Amin.
Senle doğduk, senle büyüdük. İkinci hayatımıza bize verdiği için hamdler ve şükürler olsun. Bu kutsal günde sıkıntılarımız oluyor. Senin önüne getiriyoruz İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu, kutsal oğlu. Ellerimizden tuttuğunu bir tut. Her zaman tuttuğunu da biliyoruz. Bizi bırakmadığını biliyoruz. Sana yüceler olsun İsa Mesih. Baba o kutsal ruh adına. Amin diyorum babacığım. Amin.
Amin.
İman ederim bir Allah'a, her şeye kadir olan Pedere, göğün ve yerin, bütün görünen ve görünmeyenlerin yaradanına ve bir Rab İsa Mesih'e, Allah'ın biricik oğluna, bütün çağlardan önce Pederden doğmuş olana, nurdan nur, gerçek Allah'tan gerçek Allah'a, doğmuş olup yaratılmış olmayana, Pederle bir özde olana, her şeyin onun vasıtasıyla var edilmiş olduğuna, biz insanlar ve kurtuluşumuz için göklerden inmiş olana ve kutsal ruhtan ve Bakire Meryem'den beden almış ve insan olmuş olana, bizler için Pontius Pilatos zamanında haça gerilmiş, cefa çekmiş ve defnedilmiş olana ve kutsal yazılara göre üçüncü gün dirilmiş olana ve göklere yükselmiş olana, Pederin sağında oturana ve dirileri ve ölüleri yargılamak için izzetle tekrar gelecek olana, onunki krallığın sonu olmayana ve kutsal ruha Rab'be hayat verene, Rab'den çıkana, Peder ve Oğul'la birlikte tapılana ve yüceltilene, peygamberler vasıtasıyla konuşmuş olana, bir kutsal, Katolik ve Rasuli kiliseye günahların bağışlanması için bir vaftizi ikrar ederim. Ölülerin dirilişini ve gelecek çağın hayatını beklerim. Amin.
İşte İsa, görkemimde Kralım benim için öldü, tamamlandı, kurtarıldı, ölümün tüm gücü yenildi. Gör onun üstün sevgisini, asla hak etmedi, merhamet gösterdi. Günahım ve bütün utancım çarmıhta yok oldu. Artık ben özgürüm. İşte İsa görkemimde, Kralım benim için öldü, tamamlandı, kurtarıldı, ölümün tüm gücü yenildi. Sevgi, sevgin ne yüce Rab. Sevgi, sevgi, sevgin ne yüce Rab. İşte İsa görkemimde, Kralım benim için öldü, tamamlandı, kurtarıldı, ölümün tüm gücü yenildi.
Amin. Oturabiliriz kardeşler.